Selam herkese. Bir denklem sorusu metin yayınlarından, çok da güzel bir soru. Bir tane parabol denklemi vermiş, bir doğru denklemi vermiş. Diyor ki bunların kesiştiği noktalardan birinin apsisi yani x değeri p eksi q ise buna göre p bölü q oranı nedir diyor. P ve q sıfırdan ve birbirinden farklı sayılar olduğunu da söylemiş. O zaman ben kesiştiği noktası kesişim kümesine, kesişim noktasına k dersem apsisi p eksi q, ordinatı nedir diye bakacağım. Şimdi her ikisini de kestiğine göre bu nokta, yani ortak noktaları olduğuna göre şurada hemen yerine yazarım. Yani x gördüğüm yere p eksi q yazarım. P eksi p eksi q diye yazarsam y değerinde q olduğunu bulurum. Yani kesişim noktası p eksi q'ya q'dur. Bu aynı zamanda parabolü de sağlar. Burada da yerine yazarım. Yani x gördüğüm yere p eksi q, y gördüğüm yere de q yazarım. Yazıyorum. Q eşittir p eksi q'nun karesi artı p çarpı p eksi q artı q olarak yazabilirim. Şunlar zaten birbirini götürecektir. Şimdi şurayı bir düzenleyeyim. Şöyle bir ok çıkarayım aşağıya. Şuraya yazayım. Şimdi açılımını yapalım. Ya da ortak parantez de kullanabiliriz aslında. P eksi Q'nun karesi, şuraya bir yazayım da sonra açayım. P eksi Q eşittir 0 oluyor. P eksi Q ortak parantezini alırsam birinci terimde P eksi Q kaldı. Artı ikinci terimde P kaldı. Eşittir 0. Bu çarpma işleminin sonucu 0 ise ya bu sıfırdır ya bu sıfırdır. Bu sıfır olursa P Q'ya eşit olur. Halbuki sıfırdan ve birbirinden farklı dediği için bunu alamam. O zaman bu kısmı alacağım. Burada da 2P eksi Q sıfıra eşitse 2P eşittir Q diyebilirim. Şu oranı istemişti benden. P bölü Q yerine ne yazıyorum? 2P yazıyorum. Sadeleştirdiğinizde de 1 bölü 2 oranını bulursunuz.